Herkese merhabalar. Gül Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda evimizde yapacağımız ekmeklerin içine ilave edeceğimiz harika bir çiçek ekmek tarifimiz var. Çiçek ekmeğimiz için altı su bardağı un, bir su bardağı süt, bir su bardağı ılık su, bir bölü dört su bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, bir paket instant maya ve üzerinde kullanmak için de susam ve çörek otumuz olacak. İnstant mayamızı genişçe bir kabın içerisine döktüm ve üzerine bir dolu yemek kaşığı toz şeker ilave ettim ve bir su bardağı suyumuzun yarısını dökerek mayamızı eritmeye, şekerimizle beraber karıştırarak eritmeye başladım. Bu şekilde mayamız daha çabuk aktive olacaktır. İnstant maya kullandığımız için çok uzun süre bekletmenize gerek yoktur. Biraz daha karıştırdıktan sonra diğer malzemelerimizi ilave etmeye geçeceğim. İçindeki şekerimiz iyice erimiş olmalı. Şimdi bir su bardağı sütümü katıyorum ve sıvı yağımı da ilave ettim. Bir adet yumurtamızın akını hamurumuzun içerisine alıyorum. Sarısını yüzeyine süreceğim. Sıvı malzemelerimizi güzelce karıştırıyorum ve artık hamurumuzun ununu ilave etmeye geçiyorum. Unumuzu hemen hepsini birden dökmüyorum. Azar azar ilave ediyorum. Damak zevkimize göre de tuzumuzu da katıyorum ve artık hamur yoğurma işlemine geçiyorum. Önce spatula ile hamurumuzu iyice birbirine özleştirip toparlamak için hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi kolayca hamurumuzu özleştirdim ve geriye kalan unumuzu da ilave etmeye devam edeceğim. Gene azar azar unumuzdan döküyorum ve spatulamdaki hamurları da aldıktan sonra elimle yoğurma işlemine geçiyorum. Hamurumuz çok fazla katı bir hamur olmayacak. Elastik, kulak memesi yumuşaklığında ipek gibi bir hamur yoğuracağız. Hamurumuzu ne kadar çok güzel yoğurursak, yaklaşık bu şekilde ben iki üç dakika kadar yoğurdum. Ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel sonuç alırız.
Ve hamurumuza azar azar un ilave ederek artık iyice toparladım gördüğünüz gibi. Yumuşacık, artık elimi de bırakacak güzel bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumuzu toparlıyorum ve bakın gördüğünüz gibi çok elastik, güzel, ipek gibi bir hamur demiştim. Ve kapağını kapatıyorum. Kabımızın, hamurumuzun mayalanması için bekletmeye bırakıyorum. Yaklaşık kırk dakika kadar beklettim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalanmış. Elime hafif yağ sürüyorum ve hamurumuzun havasını çıkartmak için tekrar birkaç kez katlayarak yoğuruyorum. Hamurumuzu kabımızdan alıyorum ve tezgahıma biraz un serpip hamurumu kesme aşamasına geçiyorum. Dilediğiniz büyüklükte, istediğiniz sayı adeti kadar kesebilirsiniz. Fakat biz çiçek oluşturacağımız için orantıya ve sayıya da dikkat ediyoruz. Ben sekiz adet yuvarlak olacak şekilde hamurumu kestim ve hamurlarımı tek tek gördüğünüz gibi katlaya katlaya toparlıyorum ve yuvarlak bir form veriyorum. Hamuru katlaya katlaya hazırlarsanız bu şekilde iç dokusu kat kat ve göz göz yumuşacık bir ekmek elde etmiş olacağız. Evet, bütün hamurlarımızı aynı şekilde yuvarlak yuvarlak hazırlayalım. Evde ekmeğimizi yapabileceğimizi de böylece görmüş olalım ve bu ekmekten vazgeçemeyeceğinizi de kesinlikle söylüyorum. Çok hoşunuza gidecek. Dilerseniz kahvaltılarınızda, dilerseniz her öğün yemeğinizde, e, yemeğinize katık olabilecek çok güzel bir ekmek olacak. Evet, hamurumuzu artık sonuncusunu da yuvarlıyorum. Ve, e, fırına götüreceğim tepsi, yuvarlak bir tepsi kullandım. Sizler dilerseniz farklı fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. Üzerine süreceğimiz yumurtamızın içerisine, e, bir dolu yemek kaşığı yoğurt kattım ve yoğurtla beraber yumurtamızı iyice çırpıyorum gördüğünüz gibi. Bu karışımı hamurumuzun üzerine süreceğim. Ve, e, yuvarlak top yaptığımız hamurlarımızı tepsimize yerleştiriyorum.
Bu şekilde aralıklı görünüyor ama, e, fırın tepsisini içerisine yerleştirdiğimiz hamurlarımızı, e, burada da mayalama sürecine bırakacağız. Burada da yaklaşık bir yirmi dakika kadar bekleteceğiz. Önce üzerine yumurtasını sürüyorum. Önce mayalamaya bırakıp sonra da yumurtasını sürebilirsiniz. Bu sizin kendi tercihiniz. Ama önce, e, bu şekilde sürerseniz mayası gelmiş ve, e, çok iki katına çıkmış olan hamurlarımızı söndürmemiş olursunuz. Bu riski de ortadan kaldırmış oluruz. Üzerine susam da serpiyorum. E, susam çok güzel bir lezzet verecektir ekmeğimize. Dilerseniz susam serpmeden de, e, sade bir şekilde de fırına götürebilirsiniz. Ben biraz da çörek otu serpiyorum. Çörek otunun faydaları saymakla bitmez. Bunu biliyorsunuz hepiniz ve kullanmalısınız diye size bunu da bir püf noktası olarak öneriyorum. Tepsimin üzerine bir tencere kapağı kapattım ve mayalamaya bıraktım. yirmi dakika sonra gördüğünüz gibi bu şahane formu almış. yüz seksen derecelik fırında iyice kızarıncaya dek pişirmeye götürüyorum. Ve artık pişirdim ve getirdim. Mis gibi kokusu ve görüntüsü harika. Çok güzel bir ekmek hazırladık arkadaşlar. Şimdi ilk sıcaklığının çıkması için ben üzerine bir örtü örtüyorum. Ee, bunun için örtümü ararken mutfak önlüğümü buldum arkadaşlar. Mutfak önlüğümü hemen kapatacağım üzerine. Hı. Şimdi burada biraz, e, ilk sıcaklığı çıksın. Sonrasında ekmeğimizi soframıza rahatça götürüp ikram edelim. Ekmeğimizi kontrol ediyorum. Henüz daha tam soğumamış. E, bu şekilde beklersek çok uzun süre beklemiş olacağız. Onun için bir tel üzerine alıyorum ve burada hava alarak soğumasını sağlıyorum. Bu şekilde yaptığımızda, e, iç dokusunun, e, hamurlaşmamasını sağlıyoruz ve pufur pufur ekmeğimizi sizlere de göstereyim. Gördüğünüz gibi görüntüsü de konuşuyor arkadaşlar. Yumuşacık, pufur pufur harika bir ekmek yaptık. Sizler de evinizde bu ekmeği yapın. Kahvaltılarınızda, öğün yemeklerinizde Afiyetle tüketin. Yapacak olan herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu zaman ayırıp izlediğiniz için ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı da bırakırsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Kendi sosyal medyanızda sevdiklerinizle de paylaşın. Daha çok kişiye ulaşmamıza yardımcı olun lütfen. Gelecek olan yeni videolarımızda sizleri tekrar kanalımda görmekten çok mutlu olurum. Yeniden görüşebilmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.